Evren Ergüven. Sende kıymetli bir şey varmış.
Beyefendinin özel asistanı diyelim.
Kim bu beyefendi?
Gelince göreceksin kim olduğumu, nasıl biri olduğumu.
Kimden bizimle tepelerde Nurcan?
Söyleyemem.
Benim ailem dağılmış. Annem her gece ağlıyor. Sana bunu söylettirmeden çıkar mıyım lan ben buradan? He?
Benim bilmediğim şey pek azdır. Şimdi senin telefonuna bir adres gelecek. 15 dakika sonra orada olacaksın.
Beyefendi sizinle bizzat tanışmak, görüşmek istedi. Size ayrı bir merakı var.
Bodrum Masalı yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal D'de.